Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel sahnelerinden, yepyeni müthiş paylaşımlarından, fotoğraflarından, eğlenceli karelerinden sizler için kanalımda paylaşıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.